Vay canına, bu ne güzel bir imitasyon böyle. Hiç sahte gibi durmuyor, gerçek gibi.
Tabii ki sahte durmaz. Altın kaplama olsun dedim. Arkadaşım Vaşma bana bir dükkandan bahsetti. Oraya gittim ve bu takıları yaptırdım. Çok gerçek görünüyorlar. Kimse onların imitasyon olduğunu anlamayacaktır.
Çok güzeller ama dinle. Onlar saygın aile, sahteyle gerçeği ayırt ederler.
Ne yani? O kadar aptal değilim. Düğünde gerçek takıları takacağım. Benim için saklıyordun ya.
Ne? Gözünü onlara mı diktin? Onları Bahtiyar'ın kızına vereceğim ben.
Nedenmiş? Niye Bahtiyar abimin kızına veriyorsun? Senin kızın benim. Her parçanda benim hakkım var. Ve kimse hakkım olanı alamaz. Aa.
Tamam tamam. Hepsi senin olsun. Al, hepsini al.
Tabii. Hem zaten bütün takıları kendime almayacağım. Ben bazılarını kayınvalideme vereceğim. Hatta o bilezikler var ya, onları da görümceme veririm. Ve küçük görümceme de güzel bir set. Zerbap görünce mutlu olur.
Allah'ım ne kayınvalideymiş böyle. Benden çok düşünüyorsun. Tövbe tövbe. Sen akıl ver. Neyse, sen Zerbap'la konuştun mu? Gelinlik hazır mı? Takılar tamam mı?
Benim takıları çoktan almışlar. Hepsini siz oraya gitmeden halletmişler.
Ne? Kaç kiloymuş?
20 kilo.
Ne? 20 kilo mu? Çok az.
Aman anne, sen merak etme. Düğünden 2 gün önce ondan 50 kilo takı ve 20 milyon rupi mehir isteyeceğim.
50 kilo takı mı dedin? 20 milyon rupi mehir. Yaparlar mı?
<laughs> Anne, nasıl yapmasın? İtibarlarına düşkünlerse mecbur yapacaklar.
Hadi görelim bakalım.
Bırak şimdi. Bak, bu da gerçek gibi.
Bana kalırsa aralarında en güzeli...
Aa, dur dur, kıyafetleri unuttum. Bunlar çok güzel. Şuna bak. Çok pahalı bir elbise. Aa, nasıl? Güzel mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Değil mi?
Çok şanslı bir kızsın maşallah. Buna hiç şüphe yok.
Vacahat, bankadan biraz para çekebilir misin? Düğün hazırlıklarına başlamalıyız. Ve ben de Feyza'dan bir süre burada kalmasını istedim.
Tamam, bugün Zerbab'a bir çek veririm.
Bu arada doktor sana dinlenmeyi salık verdi. Hastasın. Alışveriş seni çok yorar anneciğim.
Evet, Zerbab doğru söylüyor. Evde iki kızın varken senin alışverişe gitmene ne gerek var?
Oğlumun düğünü için alışveriş yapamayacak kadar yaşlı değilim.
<laughs>
Tamam. Kiran bana o gün birlikte alışverişe çıkalım dedi. Hem kendi seçmiş olur. Nasıl?
Ama
Aa, evet tabii oğlum. Ben onu da yanımda götüreceğim ve görüp beğendiği her şeyi satın alacağım, tamam mı? Bana çay getirir misin kızım?
Tamam.
Evet lütfen, bu çok...
Abi sen alır mısın?
Ah evet.
<laughs> Pardon.
<laughs>
Tamam, sen o zaman şimdilik bankadan 3 milyon rupi çekersin.
3 milyon çok değil mi?
Sana ne oldu? Bugünlerde her şey çok pahalı biliyorsun. Yarısıyla zaten Zerbab'ın kıyafetlerini alırız. Bu arada Zerbab bana Kiran'ın sadece gelinliğini 3 milyona yaptırdığını söylemişti. Bu yüzden davet giysileri de en azından ona eşit olmalı. Bizim ekstra masraflarımız da olacak, takılar vesaire.
Öyle diyorsan öyle olsun. Ama biliyorsun ben öyle gösterişten pek hoşlanmıyorum.
Neyse, söyle bana Zerbab, kına için düzenlemeler tamam mı yavrum?
Evet tabii. Yani bir dostumun çiftlik evi var. Bazı düzenlemeler yapacağız. Kiran da orada yani müzik ve dans için büyük bir alan istiyor tabii. Menüye de kendisi karar verdi.
Evet, bu çok iyi bir haber. Kiran seçmişse eminim lezzetlidir.
Evet.
Oğlum, bu kına işine ne kadar harcıyoruz?
Yani yaklaşık 2,5-3 milyon civarı.
Peki.
Çay Kiran.
Çayı ne yapacağım ben? Düğüne sadece bir ay kaldı. Bana yemek yapmayı öğretmeni istemiştim ama sen beni dinlemedin.
Alışverişten zaman bulabilirsen öğretirim.
Ne yapayım, sonuçta evleniyorum. Ne kadar çok şey alsam da eksikler bitmiyor. Hala alacak şeyler var ve annem çok yoruldu. Aa, sen benimle gelir misin?
Hayır, bugün çok meşgulüm. İstersen Ujala'yı yanına alabilirsin. Ama zaten çok fazla kıyafet aldın. Peki onları ne yapacaksın?
Çok mu aldım? Yani 101 kıyafet yeterli değil bence. Çok zengin bir aileye gelin gidiyorum sonuçta. İnsanlar gelecek, davetler olacak. Sonra balayına gideceğim. Biliyor musun? Alışveriş için büyük hayaller kuruyorum. Amerika, Kanada, Dubai, Malezya. Bilmiyorum oralarda gezip dolaşacağım günler ne zaman gelecek acaba?
Allah bütün dileklerini gerçekleştirsin. Çok iyi bir eve gelin gideceksin.
Maşallah de, nazar değdireceksin.
Bu arada Kiran, neden yemek yapmayı öğreniyorsun? Zaten damat çok zengin. Özel aşçıları vardır, değil mi?
Aa, evet, bu doğru. Yoksa bile ben aldırırım. Ama yine de bir şeyler bilsem daha iyi olur.
Eğer bir sakıncası yoksa Kiran, bir şey söyleyebilir miyim?
Hı?
Bak Kiran, bazen gerçekten anlaşılmaz ve çok tuhaf konuşuyorsun. Ve senin gibi kızlar kayınlarının evine çok zor uyum sağlar.
Ne demek istiyorsun?
Kiran, bak ben sadece yengen değil, ablan olduğumu anlamanı istiyorum. Biliyorsun o kadar zorluktan çıkıp buralara kadar geldik. Burada ne kadar kalacağız gerçekten hala bilmiyoruz. Yani birkaç gün içinde ödül parasının çoğunu harcadın. Bana sorarsan sade bir düğün yapmanı öneririm sana.
Oo.
Demek bunu düşündün. Sonuçta benim param. Ne sandın? Sana bırakacağımı mı? Kendim için harcayacağım tabii.
Bunu kendi iyiliğin için değil, senin iyiliğin için söylüyorum. Artık evleniyorsun ve bu yüzden artık sorumluluklarını da bilmen gerekiyor.
Şimdi benim için endişelenmene hiç gerek yok. Sanırım unutuyorsun. Zaten çok büyük bir aileye gelin gidiyorum. Kayınpederimin büyük bir serveti var. Kocama gelince sen de gördün. Yani burada bana akıl vereceğine git kız kardeşine ver. Onun daha çok ihtiyacı var. Babaannem gibi nasihat etmeye başladın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.